Evet, çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber e, Çamaşırhane Simülatör'e kaldığımız yerden tam gaz devam diyoruz. Vallahi ya üçüncü bölüm ya dördüncü bölüm olması lazım. Tam emin değilim. Şöyle oyunun sesini bir fullleyelim abi. Dükkanımızı açalım. beş bin dolarımız var. Şu anda benim hedefim açıkçası şey, on bin dolara çıkartıp, bir dakika, şurada ödenmemiş faturalar var diyor. Onları ödeyelim. Şurada kredi sistemimiz var. on bin dolar yapıp burasını bir ödemeyi yapmayı planlıyorum. Şu anda oyunda hemen hemen her şeyi fullledim. Bir dakika. Şurada bir en son birazcık para kasmak için huzurlu modu açtım. Onu kapatalım. Çamaşırhanemizi birazcık hızlandırdım. Depomuzu falan açtık. Şurada zaten çamaşırlarımız mevcut. Şurada bakayım bunun şeyi ne durumda? on altıda güzel. Ayakkabıyla, tişörtlerden bu bayan arkadaşımız ilgileniyor. Burada depoda malzemelerimiz mevcut. Onun dışında oyunda şöyle bir şey keşfettim. Onu sizlerle de paylaşmak istiyorum doğrusu. Şurada başarılar diyor. Buradaki başarılardan ekstra bak mesela burada şey yapmışım. Bana bir soda al başarımında iki yüz tane sodayı satıp yüz elli dolar cukka cebimize indirdik şu anda. Onun dışında burada kokuya yer yok falan filan, tamam, bunlarla ilgili daha şeyimiz yok. Ee, çalışanların güçlerini falan bayağı bir arttırdım, şey yaptım. Yeni karakterler bir e, şey yapıyor. Yeni karakterlerimiz elimize e, yeni şeyler, yani yeni kıyafetler diyorum, yeni şeyler getiriyor. Oyunun sesi sanki bir tık fazla açık gibi geldi şimdi bana. Bir tık kısarız olmazsa. Bunların ikisi de zaten son seviyede. Ütülemede, katlamada son seviyede hepsi. Buradan ses azıcık bir şey kısa abi. Benim sesimi basmasın en azından şey. Bu sefer de bak fazla kıstım gibi hissettiriyor bana işte. Lanet olsun. Oy. Burada halı yıkama sistemini açtık sahi. Halı yıkamayla da arkadaşımız şey yapıyor, ilgileniyor. Halı yıkama gelirse size bir halı yıkama şeyini göstereyim. Nasıl yıkadığını şey yapsın bir. Şurada ekstra maskotları falan aldım. Parayı birazcık daha arttırmanın yollarını şey yaptık açıkçası. Şurada e, süsler var. O süsleri de nasıl, nereden alacağınızı göstereceğim. Ver abi şunları. Daha halı için insan gelmedi nasılsa.
Şunları bir, en azından böyle mesela e, bırakıp da şey yapıyorum ki katlamasını daha çabuk yapsınlar. Şu ışığı biraz yukarı kaldırayım ki yüzüme fazla şey yapmasın. Yüzüme fazla vurup da yüzümü çok parlak yapmasın en azından. Arkasındaki bandı sökülmeye başlamış. Ona fark ettim. Halı için halen daha gelen giden yok. O da tamam. Ayakkabıyı zaten birisi geldi. Şimdi bak ayakkabı içinde nasıl çalışıldığını da size göstereyim. Kapıyı tutturamadım değil mi? Bak ayakkabıyı getiriyor buraya koyuyor. Buradan beyazsa beyaz, siyahsa siyah seçiyor. Oradan alıyor. Şuradaki makineye koyuyor. Grafitici yaklaşmış buralara. Elimdeki item şeylerini falan her şeyi fullledim. Grafiti çocuk neredesin? Kalabalığın içinde göremiyorum çocuğu, iyi mi? Ha gördüm. Seni ağzına tükürdüğüm. Şimdi çocuğun kafasına vurdu diyeceksiniz ama şöyle söyleyeyim. Geliyor tadı şey yapıyor. Ha bak mesela hemen halı yıkamayı görelim. Halı yıkandı, teslim edildi. Burada zaten jeton makinelerimiz mevcut. Jetondan gelip de millet kıyafetini şey yapıyor, yıkattırıyor. Hemen şuradan alayım, devam edeyim. Kusma alarmı. Hayır. Yapmış olamaz değil mi? Geç kalmışım, görmemişim ya. Lanet olsun. Bir tane ufak robotumuz var. Robotumuz gelip temizliklerini yapıyor. Aha makineye bomba yerleştirildi. Bir bu eksik. Yavrum sen ne yapıyorsun? Ha, makine de bozuldu. Ulan hepsini üst üste yapmayın bari be. Ha, bozulan makinemiz burada. Ben konuşamadım. Makineyi tamir ettik. Bombamız nerede? Bombayı bir bulabilir miyiz? Bombayı da bulduk. Bombayı da imha ettik. Şu yeşil tişörtler, ay yeşil tişört diyorum ya. Yeşil sepetleri şey veriyoruz direktman. Ee, motordan getiriyor ya, motora şey yapıyoruz, takdim ediyoruz direktman. Arzudan takdim etmiyorum. E, bizim çalışanlar götürüyor, teslim ediyor. Bir adet daha halı yıkama mevcut oldu. Halı yıkanıyor. Şuradan şunları ben bir toplayayım.
Ütüle yavrum, hızlı ütüle, hızlı ütüle, hızlı ütüle. Ya akşam saat böyle e, sekiz buçuk dokuz sularına kadar, yani oyun saatinden sekiz buçuk dokuz sularına kadar şey yapmaya çalışıyorum. Kendim götürmeye çalışıyorum. Bak mesela şu anda kırk iki numarayı gördüm. En fazla yani şu ana kadar kırk iki müşterinin geldiğini şey yapıyor, beyan ediyor. kırk üçmüş pardon. Muhtemelen daha fazlası da vardır ama biz şu anda kırk üçe kadar görebildik. Ütüle tatlım, ütüle. Ha bak robotumuz şu temizlik robotu. Arkadaşlar bildiğiniz para basıyoruz. Bak mesela bu tüyleri toplamayı da artık ben yapmıyorum. Tüyleri de başka birisi toplamasını yapıyor artık. O teslimat yapılmış. yüz yirmi dolar da oradan aldık. Şu anda yedi bin dolarımız var. O borç ödeme şeyini canlı yayın, ay canlı yayın ve e, video esnasında yapayım dedim. Şu anda Kick'te canlı yayındayız ama tabii yayınımızda şu anda kimse olmadığı için sessiz, sakiniz. R D R serisine başladıydım canlı yayın esnasında ama mod yükleyeyim derken R D R'nin içine sıçtım. Oyun açılmadığı için R D R'yi kaldırdım. Yeniden yüklemek zorunda kaldım. Daha yüklemek nasip olmadı. Akşamleyin yükleyeceğim. Şey yapacağım bakalım. Tabii siz bu videoyu görürken muhtemelen ben R D R'yi çoktan yüklemiş, yeniden oynamaya başlamış olurum yani. Bak mesela şu ana kadar elli bir müşteri yazısını gördüm. elli dört varmış şurada. Bayanın elindeki elli dörttü. yirmi yedi, elli üç, elli altı, elli sekize kadar gördük. Ya ben gün içerisinde yetmiş tane müşteriden ilgilendiğimi dahi biliyorum yani. Hemen bir siparişimiz daha var. Hemen bakalım, ilgilenelim. Birisi galiba şeye sıkıştı. Evet. Oyun gene ufaktan bir bakta kaldı. Müşteriyi sevgiyle kurtaralım. Günü bir... Ben şunu şuradan yeniden bir e, huzurlu moda alayım. Çünkü oyunun bir bug'landığı. O bug'ı yaşadığım zaman her seferinde oyundan ana menüsüne dönüp yeniden girmem gerekiyor. Günü bitirdikten sonrasında ana menüye döneceğim. Yeniden buraya geleceğim. En azından huzurlu modda tam gaz devam edelim. Bak bunların da elinde eşyalardan bekliyorlar. En azından ben de ütüleyeyim bari.
Şimdi ben bunu ütülediğim gibi pat diye buraya bırakacak değil mi? altmış üç, altmış sekiz. Bak mesela bugün altmış sekiz müşteriye kadar görmüşüz yani. Şimdi ben diğer müşterilerin gelmesini tek tek beklemektense buradan hemen hızlıdan günü bitiriyorum. Diğer paralar da elime geliyor. Bak mesela ne oldu? dokuz bin iki yüz küsur papelimiz oldu. Şuradan bir kaydettiğim. Ana menü deyip yeniden bağlanayım bir oyuna. Hemen oyuna diyelim şuradan hızlıdan ki bug'tan kurtulmuş olalım. Hemen dükkanımızı bir açalım hızlıca. Mesela bakın arkadaşlar, oyunda şöyle bir şey de var. Ben tabii kodları kullandığım için. Aa bak, robot altmış dört yüz yetmiş sekiz. Robot altmış dört yüz yetmiş sekiz. Özel kod robot altmış dört yüz yetmiş sekiz. Talep ettim. Böyle buradaki gazetedeki kodları kullanaraktan da ekstra şey alabiliyorsunuz. Kendinize para alabiliyorsunuz. Bakın buralarda çamaşır mamaşır kaldı mı kalmamış. Güzel. Ee, buradaki makineleri kaldırıp hepsini şöyle siyah olaraktan yapmayı planlıyorum. Çünkü bu siyah olanlar otuz sekiz saniye, bu beyazlarsa bir buçuk dakika diyor. E biz de hızlı, ne kadar hızlı yaparsak bizim için o kadar iyi açıkçası. Şimdi bizim şurada borç ödeme şeyine gelelim. Fatura borç ödeme dokuz bin dokuz bin yüz doksan beşi ödedik. Geriye ne kadar kaldı? yedi yüz seksen bir kaldı. Bunu da zaten bugün tamamlarız. Burayı tamamladıktan sonrasında bizde şöyle bir şey diyor bak. Planlara geliyorum. Neredeydi lan o? Heh. Burada borcu öde diyor. Borcu ödeyince ne yapacak onu merak ediyorum. Hemen şuradan bir gelelim. Bu arada o zaten size dediğim ee, şeyleri nereden alacağınızı göstereceğim. Şunu bir verelim şöyle. Ayakkabıyla ilgileniliyor. Tamam. Şimdi ben size o şeyi göstereyim de ondan sonrasında şey yapayım direkt ben. Buraya geliyorsunuz. Şu ufak tablete geliyorsunuz. Hepsi burada. Bak mesela burada daha açmadığım şey varmış. Yeni jetonun çamaşır odası altı bin ananın gözü. Oyuncu yeni bir jetonun çamaşır odası, çamaşırhane odası alacak. Tamam, altı bin yapınca bunu da alırız. Bak mesela bu daha öncesinde bende yoktu. Ee, çamaşırhaneyi geliştirdim. Ondan sonrası bununla bu gelmiş. Buradaki sandıklardan isteğinize bağlı olaraktan açarsınız. Rastgele ödüllerden veriyor. Ben buradaki ödüllerden çamaşır makinesini falan kullanırsam kullanıyorum. Diğerlerini pek şey yapmıyorum da. Hemen şuradan toplamaya başlayalım yine.
iki, bir, hadi sene. Ütüleyin hadi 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 çabuk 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 çabuk. Daha hızlı daha hızlı hadi. Ay ay. Var ya arkadaşlar, bu oyunda kaç saatim oldu bir bilseniz. Oyun sonrasında bir bakacağım, oyunu bitirirken bakacağım oyunu kaç saatte bitirmişim. Sizler için bir video şey için, e, video serisi için yayın dışında, kayıt dışında kaç saat oynayıp da emek harcadım. Bunu görmenizi istiyorum yani gerçekten. O kadar emek harcıyorum. Emeğimin karşılığı olaraktan birer videoya like atarsanız, birer de abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. En azından verdiğim emeklerin karşılığını görmüş olduğumdan dolayı mutlu olurum. Şunları şöyle ufaktan bir kız. En azından verdiğim o kadar emeğin karşılığı olaraktan bir ufak da olsa bir beğeni, beğeniyi çok görmeyin yani arkadaşlar. Ürüne pahalı mı dedi lan o? Bana ne? Değiştirmiyorum fiyatı. Tişört baskısı yapılıyor şu anda zaten. Lan tişört baskısını yapmıyor mu yoksa? Yaptı, tamam yaptı. Halı da tamamlandı. Ütüleyin, katlayın, götürün. Çabuk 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 çabuk. Daha hızlı gençler. Tempo tempo tempo. Bu arada şimdi o bankaya olan borcu kapatalım mı? Evet.
<laughs> Kapattım telefonu.
Ben buradayım bir kere. Hı.
Ben buradayım.
Hayır, ben buradaydım.
Hayır, ben buradayım.
Şimdi arkadaşlar bankadaki borcumuzu da ödediğimize göre e, nereden bakıyorduk? Ha, planlardan bakıyorduk. Şimdi yeni açılan şey ne? E, bu tam da bir dakika, borcu öde diyorsun. Arkadaş borcu ödedik ya la. Bankaya borcumuz gözükmüyor.
Evet.
E, ne haber?
İyi, sen de.
Ben de iyi. Ya sesler niye az geliyor bana böyle? Aa, çıldıracağım bak şimdi. Ha, neden az geldiğini anladım. Benim bilgisayardaki sesim kısılmış, ondan sesler az geliyormuş.
Oo, yani.
Bir dakika, şunu bir ayarlayayım. Eh. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunda bugün de bitirdikten sonrasında kimse kusura bakmasın. İsterseniz kusura bakın, şu mumda bile değil. Defne ile beraber Overcooked gireceğiz. Defne ile Overcooked oynamak şu anda daha önemli. A
Ne bileyim, eğleniriz dedim. Hep LOL, hep peak olmaz yani.
ya eğleniriz tabii canım ama şöyle bir durum var.
Bitirmemiz gereken bir oyun var.
Şöyle de bir durumumuz var.
Ne?
Elini fazla acıtmış.
Yok beyim.
Elini acırsa söyleyeceğim ama, kabul mü?
Ederim.
Ben şimdi şu oyunu şu günde bitireyim. Ondan sonrasında videonun kaydını bitiririz. Direktmen e, Overcooked'a girerken ben bir sigara içer gelirim. Ondan sonra Overcooked'da let's go to the game. Bugün sadece Kick'te yayın açtıydım ama Overcooked'a girecekse YouTube'da da açarım. R D R'ye mod indireyim dedim. Allah belasını vermesin. Mod indirirken oyunu temelli mahvettim. Oyun hiç açılmıyor. Defne.
Ee,
R D R'ye mod indireyim dedim. R D R'yi hiç açılması hale getirdim.
aferin.
Gidip de iki bin yirmi bir modları, iki bin yirmi üç modu falan indirince oyun bana sevgiler, saygılar, hürmetler dedi. Şimdi gün
Cadılar Bayramı geliyor. Ee, ve ben Amerika'da değilim. Burada kutlanmıyor.
Aga be. Bugün de Defne için yakıyoruz arkadaşlar.
Ee, ben Cadılar Bayramı'nı istiyorum. Ya çok eğlenceli ya.
Şimdi
İnsanlara gülmek için bir sebep vermek bence güzel bir şey. Bizdeki bayramlar çok sıkıcı. Ya bayat şeker yiyorsun ya da büyükleri ziyaret ediyorsun ya da akrabalarınla kavga ediyorsun. Kötü ya. Hiç eğlenceli bayramımız yok.
ee, şimdi ben bu konuda bir şey diyemiyorum. O yüzden dolayı sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum.
Ya değil işte, kabul et.
Ya haklısın, haksızsın demiyorum.
Ve bir sürü işler. Cadılar Bayramı'nda en azından bir şey oluyor. Bir ne bileyim bir konsept farklılığı oluyor. Yani birazcık ürkütücü şeyler görmek, kostüm giymek, eğlenmek, şaka mı şeker mi oynamak güzel bence. Ayrıca balkabaklı şeylerin tadının birkaçı güzel, birkaçı gerçekten çok kötü.
Ya güzel tabii ya. Şimdi ben bir şunu söylemek istiyorum. Çok sevgili YouTube, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bu oyuna girişimizde muhtemelen final veririz. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya birer like atmayı, evet,
Yeah, gerisi bilmiyorum.
ve ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.